Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir sıfırdan hayat serisine hepiniz hoş geldiniz. Daha önce de söylemiştim, bizim yoktan varoluş serimiz vardı. Ee, fakat dedik ki Ütopya'da başlayalım abi. Sıfır bir haritada başlayalım. Sıfırdan başlayalım, sıfırdan hayata. İlk işimizi aldık diyebiliriz. En başta oyunun verdiği işin haricinde ilk işimizi aldık arkadaşlar. Ütopya'dayız. Atarlı Kaptan'la Ütopya'da devam edeceğiz. Daha çok yeni, oradaki ayarları buraya taşıyacağım. Böyle devam edeceğiz. Bu şimdi ilk başlangıç. Hiçbir hile burada yapmayacağız. Ne puanımızı ne şeyimizi arttırmayacağız. Bu şekilde devam edeceğiz abi. Buradan sıfırdan para kasmaya çalışacağız. Şimdi neredeyiz? Egeskov diye bir şehirden şöyle Ponçak diye bir şehre doğru gidiyoruz. yedi kilometre bir yolumuz var arkadaşlar. Dilerseniz şöyle arabamız Iveco Stralis. Kaç beygir onu da bilmiyorum ama böyle bir başlayalım dilerseniz. Çok şeye falan girmedim. Araba hani manuel carçurt falan işine girmedim abi. Yavaştan dilerseniz çıkalım. Böyle yükümüze de bakalım. yirmi yedi ton bir yük götürüyoruz. Şöyle geriden de bakın isterseniz. Arabamız bu. Yanlış, çok güçlü de bir araba değil yanlış bilmiyorsam. Çok da hatırlamıyorum şimdi ilk işimizi diye. Yalnız işin pisliği arkadaşlar, şey yok. İşimi açacağım abi. Şirketin çıkışı buradan olması lazım, evet. İşin kötü tarafı arabada navigasyon yok. Iveco Stralis'te. Gideceğiz abi dar yollardan bu yedi kilometrelik kişi beraber yapacak kurban olduklarımla. Bundan sonra buradayız abi. Ne yaptık? İsveç'te soğukta, şey Norveç'te soğuktan döndük abi. Kıçımız titredi yani. Yapacak bir şey yok. Burada da devam edeceğiz. Orada da devam edeceğiz abi. Sıfırdan hayat Ütopya'yla sil baştan. Ee, telefonumda bir ufak sıkıntı olduğu için bu şey kamerası açık değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik. İyi lan. Şey var ha. Vallahi billahi arabada retarder varmış. Dar yollarda yavaş yavaş gidelim dediler ki kardeş sen buralarda sürebilin mi? La anasını ağlatırım dedim la. Hiç bakmayın dedim, burada puanımız düşük, ehliyetimiz yeniymiş gibi görünüyor ama.
Biz ne yollar gördük dedim kardeşimle. Bütün Ütopya'yı hep beraber keşfedeceğiz arkadaşlar. Ama var ya, acilen benim bu bilgisayara bir format atmam lazım. Bir de çok geç kaldım. Şu an saat iki ben bu kaydı alırken. İnşallah sabah yetiştireceğim siz bunu. Cumartesi sabah izleyeceksiniz. Ben şu an Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece yapıyorum. Şu Forza Horizon başıma bela oldu abi. Yani oyun açılmıyor abi ya. Bir de enteresan enteresan böyle açılmama sorunuyla alakalı şeyler paylaşmışlar. Bu muhtemelen Windows'un bir güncelleme cartçut falan gibi bir şey yapması lazım gelecek herhalde. Hayır, Microsoft'un oyunu, Microsoft'un şeyi Windows'u çalıştırmıyor yani. Bu enteresan bir durum ya. Vallahi çok enteresan bir durum. Ben böyle durumları anlayamıyorum. O değil de Iveco Stralis'te kullanmadık demeyelim ya. Bir dakika abi, ben şuradan. Ha, ben direkt devam edeceğim. Tamam. E, gitmeyelim de. Başka yola gitmeyelim yani. Mecburen o navigasyon ekranını açıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şey yok yani arabada. Navigasyon yok. Abi patron da bekliyoruz ya. Vallahi bu Fransızlar var ya. Çok bildiğiniz gibi değiller ya. O nasıl bir bug'lı la öyle. Araba üç yüz altmış falan yanlış bilmiyorsam. Ya üç yüz altmış ya üç yüz yetmiş beygir. Hadi bakalım siz ne arıyorsunuz gençler la? Bu arada geçen videoda dediğim gibi Forza Horizon'ı sormuştum arkadaşlar size. Ee, çok ciddi oranda almam tavsiye edildi ve size daha önce de söylemiştim. Ben sizden gelen donate'lar, bağışlar ya da e, kanal üzerinden kazandıklarımı tekrar kanala e, harcayacağım demiştim. Bir nevi öyle yaptık abi. Forza Horizon'ı e, sizden gelen bağışlar aracılığıyla aldım. Tabiri caizse ilk kazancımızı kullanmış olduk yani. Öyle söyleyelim kanal üzerinden. Buralarda güzel yollar var. Hepsini kullanacağız arkadaşlar. Hepsini. Buraları komple keşfedeceğiz. Bu seri bitmeden bütün Ütopya'yı karış karış gezeceğiz abi. Karış karış. Hiç ara vermeden devam. Elimden geldiğince minimum haftada bir sıfırdan hayat serisi yapmaya çalışacağım. Yeni başlayanlar için ve bu videoyu, bu videoyu ilk kez izleyenler için söylüyorum. Ne yapıyoruz abi? Kesinlikle bir para puan hilesi yapmıyoruz.
Bakın araba çekemiyor ya bir türlü. yediye kadar düştük la bu rampada. Bir saniye. Nasıl olsa patrondan gidiyor anasını satayım. Kontroldür. Şuradaydım. Adaptif. Yüksek güç modu kardeşim. Çok yaksın. Doldura doldura şey yapacak. La dördüncü vitese kadar düştük ya. Şuna bak. Allah senin belanı vermiyor la. Ee, ne diyoruz abi? Yeni başlayanlar için hiçbir işte para puan arttırmacı artı curtu filan işine girmiyoruz. Tabiri caizse. Tamamen oyunun bize ilk verdiği işlerle para kasmaya çalışacağız. Puan kasmaya çalışacağız. Ben puanı e, seviyeyi diğer şeyle eşit hale getireceğim. Ki en kısa sürede şey alabilelim abi. Kendimize bir çekici alabilelim. Ee, onun dışında herhangi bir şeyimiz olmayacak kesinlikle. Trafik cezalarımız açık. Yorgunluk simülasyonumuz açık. Her şey full gerçekçi. En olması gerektiği gibi oyunu birlikte oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir hayat yapacağız yani. Yoktan var olacağız yine. Öbür tarafta iki tane çekicimiz var. Çalışıyorlar. Onları şoförlere bıraktım. Onlar çalışıyor abi. Onlar çalışmaya devam. Orayı da boş bırakmayacağız. Yüksek güç moduna geçti ya, nasıl gidiyor ha? Hızlanma oğlum. Karşıdan polis neyin gelir? Burada polis pek sık geliyor bak. Ha, şöyle. seksen iyi. Bak yetmişe düştü burada. Sanki şurada bir kavşağa geliyor gibi. Evet. Burada bu oyunda biliyorsunuz en ufak bir şeyde birine temasınızda filan kazaya sebebiyet diye direkt sizden para kesiyor. Zaten paramız yok. Şu an görüyorsunuz iki bin euromuz var. Onu da aslında ayarlardan şey yapabiliriz ya. Türk lirasına çevirebiliriz. Bakalım. Az kaldı zaten, iki kilometre bir yolumuz var kaldı. Muhtemelen üç dört dakika içinde varırız gideceğimiz yere. Ne örüyorsun lan sen? Manyak. Şuralarda filan gizli yollar var arkadaşlar. Buralara gireceğiz, bakacağız. Hep buraları bile keşfedeceğiz yani, öyle söyleyeyim. Kamyoncu dayıların çıktığı yerden, tırcı dayıların çıktığı yerden girecek.
Mesela şöyle toprak yollar falan var. Buralara gireceğiz, bakacağız. Hepsini gezeceğiz. Şimdi o yol bize ters bir istikamete gidiyor. Ben sıfır kamerasıyla biraz baktım. Yoksa oradan dolanıp gidecektim. Bağların, bahçelerin arasından. İşte Grand Utopia'nın bu huyunu seviyorum. Böyle ufak tefek şeyler var. Gizli yollar var. Onları birlikte göreceğiz. Hepsini de göstereceğim size. Yani bu burada, bu burada, bu burada, bu yol diye. Normal yolları da, şehir içi yolları da dar zaten. Burası oyun içinde çok meşhur bir yoldur yani mod olarak. Çok güzel bir yer. Ben çok seviyorum. Tek sıkıntı zamanın gerçek olması. Yani mesela yedi kilometre yol geldik abi, on dakikada geldik. Bakın yollar. Mesela dar yollar dediğimiz yerlerden bir tanesi. Polis emmi sen bekle. Burada bir yer var. Garajmış. Şirket mi var diyeceğim. Garajmış abi. Ya bu şey de çok kötüymüş ama harbiden ya. Iveco'nun Stralis'i. Hiç hoşuma gitmedi araba. İlk defa kullanıyorum. Iveco'yu genel olarak çok kullanan bir adam değilim zaten. Biliyorsunuz. Böyle aralardan nerelerden gidecek. Güzel yollar var. Başlangıç tırı olarak da burada yanlış hatırlamıyorsam D A P'ı seçtim herhalde. Ben niye D A P'ı seçtiysem. Çok enteresan. Sinyal vererek de arkamızda polis neyin olur da abi. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Parkı kendimiz yapacağız. Şeye bırakmayacağız abi. Otomatik parkı kullanmayacağız ki tecrübe puanımız artsın. Anlatabiliyor muyum? Bunlar önemli. Böyle bir ben bunu çok beceremiyorum çünkü mecburen şöyle şey yapacağım.
Ulan tam park edeceğimiz yerin karşısında da dorse var arkadaş ya. Böyle arabayı bir tam sağa yap, makaslatalım bakalım. İnşallah doğru gelmişizdir çünkü şu an görmüyorum yani. Arkamda da kimse. Hop. Çok tipsiz araba ama ya. Vallahi billahi. Stralis. İtalyanlar aslında zevkli insanlar ya. Bunu niye böyle bir araba üretmişler ki? Bir ileri geri daha yaparız biz. Öyle geliyor da. Aha. İyi durduk lan, kabul etti. Evet. İlk işimiz tamam. Seviye bir hevesli. Güzel. Devam et abi. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapalım? Değerli yük yapalım bir tane. Hani öbür tarafta bir amacımız vardı. Genelde ben uzun yola çalışıyordum ama burada böyle bir şeyimiz yok. İlk bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi birlikte keşfedeceğiz bütün haritayı, bütün her şeyi bakacağız. Hatta ikinci yükümüzü de bile beraber alalım abi. Tek seferlik iş, tek seferlik iş, böyle böyle yürütelim. Yük ağırlığı değil abi, ücret. Mesela bunu ücret yapacağız abi. Bakın şuna. Hmm. Komik komedi ya. iki yüz altmış dokuz euro ya. Allah belanı versin. Traktörler, araba ne? D A F dört yüz elli beygirlik. Berignant'tan Egeskov'a gidecekmiş. Şimdi genelde buraları yaptığımız için otuz yedi euro. Evet, en mantıklısı bu gibi görünüyor. Buraya gideceğiz. İşe al diyeceğiz. Şimdi bizi oraya gönderecek. Ama E S C ile oradan çıkacağız abi. Şu aralara bir bakacağım. Varsa arazi yolundan gideceğiz bir dahaki yolu. Ben oyuna bu profili ilk açtığımda da bak bana bu yolu kullandırmış zaten. Burayı keşfetmişiz abi. Keşfetmediğimiz yerleri keşfetmeye çalışacağız. Şu an şeyimiz de burada yanlış bilmiyorsam, evet. Evet güzel kardeşlerim, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu sadece ilk tanıtım şeyiydi. Atarlı kaptan moduna daha tam geçemedik. İnşallah ilk fırsatta geçeceğiz. Ne diyoruz? Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye.